Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda bir duyuru yapmak için, daha doğrusu bir çekilişe haber vermek için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar inşallah yakında 50 abone olacağız. Az kaldı, son 9 kişi. Arkadaşlar bu arada çekilişe katılmak için şartlar şunlar. Çekilişe katılabilmeniz için kanalıma abone olup like atmanız gerekiyor. Bu arada canlı yayın yapamayacağım için kura çekeceğim. Bu arada çekilişte vereceğim pet ise Beth olacak. Petler nerede? Heh, burada. Beth. Böyle bir Beth vereceğim. Zaten Beth şu an kaldırılmış bir pet olduğu için değerli. Bence katılın. Çok basit olacak zaten. Aşağı kullanıcı adınızı yazmak. Roblox kullanıcı adınızı. Kanala abone olup like atmak. 50 abone olunca yapacağım zaten. Umarım en yakın zamanda oluruz. Bu arada burası da geminin olduğu yer. Şuradaki ev var ya arkadaşlar. Bakın şuradaki üstünde anahtar gibi bir şey olan. Ve ben o evi daha yeni görüyorum. O kadar geldim <laughs> mağazaya ama daha ilk defa görüyorum. İçi de böyle bir yer. Bence güzel duruyor. Şurada kıyafetlere bakalım neler varmış. Bunlar zaten vardı ya 100 lira ve hiçbir şeye param yetmiyor galiba. Bu 150 liraymış. Bu 150 lira. Hep 150 ya. Bu 500 pahalı yani bayağı. <laughs> Bence bu 300. Bir de ben hiç para biriktiremiyorum nedense. Bu 250. Bunu beğendim. Param yetse alırdım. Bu bakayım Robux'lu mu? Evet. Genelde burada olan hepsi zaten Robux'lu oluyor. Bakayım şu koltukta oturan neymiş? Aa, bu kulaklık çok güzel ama acayip pahalı bir şeymiş bu. Hemen şuradan da bir tane rozet alayım. Hangisini alsam? Evet, bir tane rozet aldım. Aa, bu rozet. Olsun, ben bu rozeti de seviyorum şöyle. Bence güzel. Bu arada her videomda olmuş olduğu gibi şimdi hediye açmaya gidiyoruz. Evet, hediyemi aldım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu aralar hediye paketlerinden kötü şey çıkıyor diyordum ki ve yine protein şeyi. Hep bu çıkıyor ya da zeplin balon ya da top çıkıyor. Ya da çubuk yani. Neden hep böyle kötü veriyorlar? Neyse, şimdi videonun kapanışına geldi sıra. Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada ben 50 abone olunca normalde ev dekorasyon videosu çekecektim. Ama sanırım telefondan yapılmıyor. Bilgisi olan yorumlara yazsın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.